E, neler yapabiliriz? Gerek yerel yönetimler olarak gerekse merkezi hükümetten aldığımız katkılarla birlikte Şebinkarahisar'ı yeniden e, şehir yapmak, oradaki durağan Şebinkarahisar bölgesinde yeniden bir ticaret merkezi yapma yönünde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İşte biraz önce söylediğimiz turizm, tarım, e, öğrencilerimize yaptığımız yatırımlar ve e, belediyemizin yaptığı çalışmalar.
Hı hı. Ona isterseniz bir reklam arası verdikten sonra bu çalışmaları sizden ayrıntısıyla alacağız Sayın Başkan.
Tabii. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sayın izleyiciler, şimdi reklamlar.
Turkcelliysen, Turkcelliysen çekim gücü farkıyla.
Turkcell, Turkcell, çekim gücü farkıyla. Arayanlar sizi bulsun, dünyalar sizin olsun.
Sizin için çok önemli bir telefonun nerede geleceği belli olmaz. Turkcell'in çekim gücü farkıyla o telefon sizi bulsun, dünyalar sizin olsun.
Anadolu kışa hazırlanmayı sever. Anadolu Jet otuz dokuz T L'den başlayan erken rezervasyon fiyatlarıyla bir Kasım on beş Ocak tarihleri arasında Anadolu'nun dört bir yanını birbirine bağlıyor.
Anadolu Jet, uçmayan kalmasın.
Futbol sezonu D-Smart'la başlıyor. Dört büyüklerin hazırlık, öneleme ve grup maçları D-Smart'ta. Üstelik daha fazla spor keyfi için Messi'li, Ronaldo'lu La Liga ve Avrupa'nın basketbolu Turkish Airlines Euroleague tam iki yıl boyunca hediye. Dünyanın futbolu D-Smart'ta.
Merhaba. Size yepyeni T T Net Fibernet kampanyasını anlatmak için karşınızdayım. T T Net Fibernet, yani fiber hızlı internet şimdi ayda kırk dokuz lira. Hem de ev telefonu ve T V bu evle birlikte. Ama bir bağırmayın, bir şey anlatıyorum. Siz de Fibernet'in hızına alışın, internetin keyfini çıkarın.
T T Net. İletişimde özgürlük, eğlencede özgürlük.
Bitmeyen yaz keyfi şimdi Teledünya ve Uydunet'te. Uydunet yirmi megabit eko sınırsız internet ve Teledünya H D temel paket şimdi yirmi dört ay boyunca ayda sadece kırk dokuz T L'ye. Üstelik H D kutu ve modem bedava, Uydunet ve Teledünya aktivasyonları ücretsiz. Kablo T V kurulumunun yanı sıra ilk ay Teledünya üst paket ve ilk üç ay boyunca Sinema T V altın paket üyeliği hediyemiz.
Hadi durmayın, siz de H D ve sınırsız kırk dokuz T L kampanyasına katılın. Yazın keyfini yirmi dört ay boyunca doya doya çıkarın.
Karis, masa ve sandalye. Karis, masa, sandalye, masa ayağı ve ahşap ürün imalatı ile restoran, kafe, bar, otellere hizmet sunmaktadır. Gelişen teknolojiye ayak uydurarak makine parkurunu sürekli yenileyen ve geliştiren Karis, sektörde doğru ve güvenilir adımlarla devam etmektedir. Karis, iki bin yedi yılından bu yana Arnavutköy'de on iki bin metrekarelik üretim tesislerinde uzman personeliyle hizmetinizde. Karis Sandalye, sekiz şubesiyle hizmetinizde. Karis, farklılık yaratmak temel ilkemizdir.
Salla salla vur duvara, salla salla. Al kızını vur duvara,
Ekranlarınızın başına kurulun. Ekin Zamanı sürprizlerle dolu bir programla daha ekranlarınıza geliyor.
Gel bana güzel kız, kalbimi çalan hırsız, haydi halaya.
Ekin Zamanı'nın çarşamba günkü konukları Cumali Alp, Türk Halk Müziği'nin efsane ismi Bedia Akartürk ve gazeteci Demirhan Hararlı.
Aman ben yandım, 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 yandım. Ellerin memleketinde eğlendim kaldım. Tertemiz duygularla sevmiştim ben seni. İnanılmaz arzularla istemiştim ben seni.
Keyfine doyamayacağınız Ekin Zamanı çarşamba akşamı saat yirmi birde Kanal T ekranlarında. Sakın kaçırmayın.
Sensiz olmam ya, ölürüm, ölürüm. Sensiz olmam ya.
Kanal T ekranlarında Ekonominin Kaptanları programı devam ediyor. Ekonominin Kaptanları programında Şebinkarahisar Belediye Başkanı Sayın Şahin Yılancı'yı konuk ediyoruz. Ona cevizi sorduk. Cevizle ilgili de bir dolu şeyi sorduk. Programımız devam ediyor. Cevizi şöyle bir kenara koyduk. Bu sefer başkana diyoruz ki, Sayın Başkan, bölgenizde neler yaptınız, bundan sonra neler yapacaksınız? Söz sizin, buyurun.
Evet, biz e, Şebinkarahisar Belediye Başkanlığımızda dördüncü yılımızı bitirdik. Dört buçuk yıllık bir belediye başkanıyız.
Ve bu süreç içerisinde e, adaylık süresinde vatandaşlarımıza vaat ettiğimiz ya da projelerimizi açıkladığımızdan bugüne geldiğimizde birçok projeyi hayata geçirmenin bugün mutluluğunu ve huzurunu yaşıyoruz. Ve e, boşta durmuyoruz.
Evet.
Bir projeyi bitiriyoruz, bir diğerine geçiyoruz ve yeni yeni projeleri de hayata geçirmeye çalışıyoruz. Öncelikle bölgenin en modern otogarını tamamladık ve hizmete açtık. Yine biraz önceki ifa, konuşmamızda da ifade ettik, hayvancılık son derece önemliydi Şebinkarahisar açısından. Modern bir kapalı hayvan pazarını tamamladık. Yine Orman İşletme Müdürlüğü içerisinde sekiz dönümlük arazi içerisinde otogar görüntülerimiz de geliyor ekranlarınıza.
Evet. Evet.
Bölgenin en modern otogarlarından bir tanesi.
Hı hı.
Tabii bu projeyi daha önceki belediye yönetimimiz projelendirmişti.
Evet.
Onların hakkını da kendilerine iade etmek lazım. Onlara da buradan teşekkürlerimizi sunalım.
Evet.
Proje yapmışlardı. İnşaat yapım aşamasındaydı ve biz tamamladık, bitirdik. Yine Orman İşletme Müdürlüğümüz içerisinde sekiz dönümlük bir arazide son derece modern, halkımızın rahatça piknik yapabileceği, içerisinde çocuk oyun grupları, kondisyon aletleri ve bir belediye sosyal tesisinin de olduğu bir alanı halkımızın hizmetine sunduk.
Efendim bu belediye sosyal tesisleri olayına biraz değinmek istiyorum.
Evet.
Gerçekten bu belediye sosyal tesisleri hakikaten halkın nefes alabildiği alanlar pozisyonuna geldi. Bu İstanbul'da da olsun, başka kentlerde de olsun ciddi bir şekilde ele alınıyor ve her bölgede belediyenin sosyal tesisleri hakikaten halkın ucuza e, konaklayabileceği, yemek yiyebileceği güzel bir mekan yahut havuzlarla süslü bir nefes alma e, alanı oluşturuyor.
Doğru, doğru.
Bu konuda siz de e, büyük çaba gösterdiniz sanıyorum.
Tabii e, ifade ettiğiniz gibi e, belediyelerin e, bu tür organizasyonları yapması aslında bir sosyal sorumluluk projesi kapsamında değerlendirmek lazım bunu.
Evet, evet, gerçekten.
Bunu e, tabii e, mesire yerleri.
Mesire yerleri, deniz kenarlarının varsa değerlendirilmesi, havuz başlarının oluşturulması değil mi?
Doğru. Doğru.
Evet.
Tabii burada e, bizim e, örneğimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve buradaki sosyal tesisler.
Evet, evet.
E, bunu burada bütün halka sosyal tesislerin kapılarının açılması ve orada sizin ifade ettiğiniz gibi hem hijyen açısından hem e, fiyat açısından belki Boğaz'da herkes balık yiyemeyebilirdi ama bugün İstanbul Belediyesi'nin yapmış olduğu sosyal tesislerde her sıradan vatandaş gidip orada balığını ya da ne yemek istiyorsa yiyebiliyor.
Evet. Ailesiyle birlikte hoşça vakit geçirebiliyor.
Evet.
Evet.
Yine tabii Şebinkarahisar'da bu yıl yüz bine yakın lale soğanlı hemşerilerimizle buluşturduk. Şebinkarahisar'ı yaşanılabilir bir şehir olma yönünde yaptığımız Bir tanesi de bu çevre düzenlemeleri, park, bahçeler.
Evet, siz de Lale'yle. Evet. Bunu bizden mi çaldınız, İstanbul'dan mı?
Örneğimiz İstanbul'da, öyle diyelim.
Peki, peki.
Evet.
Bizim başkanımız çok romantik biliyorsunuz. İstanbul Belediye Başkanı her tarafı çiçeklerle donattı.
Kadir Bey e, buradan, evet.
Bir bayan olarak ben her zaman onu alkışlıyorum ve bu zarif davranışından dolayı da kendisine çok teşekkür ediyorum.
Biz de, biz de. Biz de buradan şükranlarımızı sunalım kendilerine.
Evet, evet.
Ve tabii yine e, yürüyüş yollarımız e, ve birçok mahallemize, daha doğrusu mahallelerimizin tamamına yaptığımız çocuk oyun grupları, parklarımız bir iki mahallemizde e, yer sıkıntısından dolayı çözemedik. Onları da önümüzdeki günlerde çözeceğiz. Ve yine e, bu yıl sonu itibariyle e, yüz bin metrekare parkeyi Şebinkarahisar'ın sokaklarıyla buluşturuyoruz ki bu son derece önemli. Belki e, parke olarak e, Cumhuriyet tarihinin en büyük ya da en fazla miktarlı parkesini biz bu beş yılın sonunda tamamlayıp bitirmiş olacağız. Bu son derece iddialı çünkü e, çamurdan kurtarıyoruz.
Sokakları çamurdan mı kurtarıyorsunuz?
Yani e, bütün mahallelerimizde Avutmuş'tan başlayıp Tamzarak, e, Kadıoğlu, İkioğul, Biroğul, işte şehir merkezindeki mahallelerimiz, Taş Mahallesi, bütün mahallelerimize yaptığımız bu parke çalışmalarıyla birlikte halkımızın ayağını çamurdan, çamur demeyelim de e, güzellikleriyle buluşturacağız.
Evet, evet. Daha medeniyetle buluşturuyoruz diyorsunuz.
Evet, buluşturacağız inşallah.
Evet.
Ve tabii bu yıl e, Şebinkarahisar Belediyesi olarak Cumhuriyet tarihinin en büyük bütçesini yapıyoruz. Yaklaşık e, on milyonluk bütçemizin yüzde altmış beşini yatırıma kazandıracağız ki bu e, Türkiye'deki belediyelere baktığımızda ya da resmi kurumlara baktığınızda bütçelerinin yüzde yetmişini personel giderlerine, cari harcamalarına kullanırken Şebinkarahisar Belediyesi e, yatırımının yüzde yetmişini ya da bütçesinin yüzde yetmişini yatırıma dönüştüren rentable bir belediye olarak belki de örnek gösterilecek belediyelerden bir tanesi.
Peki Sayın Başkan, seçimlere doğru gidiyoruz. Aday mıyız tekrar? Çok da gençsiniz, onu da bir kez daha seyircilerimize iletmek istiyorum.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok genç, dinamik, başarılı bir belediye başkanıyla birlikteyiz. Bir dönem daha var mıyız?
Şimdi tabii bizim e, şu anda mevcut belediye başkanıyız ve görevimizin başındayız. E, önümüzdeki süreçte ilçe teşkilatımızda değerlendirip e, o konuda da bir açıklamamızı önümüzdeki günlerde yapacağız. Ve tabii biz şu anda hizmetlerimize devam ediyoruz.
Güzel haberlerinizi bekliyoruz.
E, Şebinkarahisar'da tabii birçok hizmeti yapmış olmanın bugün huzurunu ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Evet.
Ve e, tabii unutuyoruz, birçok hizmeti yaptık ve sosyal belediyecilik anlamında belki Şebinkarahisar e, Belediyesi olarak birçok yaptığımız hizmetlerimiz var. E, ilk defa başlattığımız e, İftar sofralarımız var Şebinkarahisar'da ve Ramazan boyunca o iftar sofralarımızda e, hemşerilerimizi sadece burada aslında iftar sofraları farklı bir boyut kazandı son dönemde.
Evet.
Sadece fakirlerin ya da ihtiyaçlı olanların girdiği, yemek yediği sofralar değil ama insanların buluştuğu, sokaklarda komşuların, akrabaların buluştuğu son derece nezih bir ortamda, huzur içerisinde, birlik ve beraberlik, kardeşlik içerisinde yapılan bu iftar sofralarını çok önemsiyoruz. Dört yıldır devam ediyoruz. Ve tabii evet, evet.
Keşke sadece bir ay olmasa da o kaynaşma bütün bir yıla yayılsa. Herkes her şeyini böyle güzel paylaşsa dilerim ben de inşallah.
Biz tabii bu yıl iki yıldır daha farklı olarak biz merkezde yapıyorduk bu iftar sofralarımızı. Bu yıl, geçtiğimiz yıl başlattık ve bu yıl mahallelerimize, sokaklarımıza kadar indik. Orada halkımızla buluşuyoruz, onlarla dertleşiyoruz ve huzur içerisinde bir Ramazan bütün Şebinkarahisar'la birlikte geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Evet.
Yine e, bütün düğünlerimizde bizim şehir merkeziyle mahallelerimiz arasında mesafeler var. Oradaki halkımızın e, düğün salonlarına gelmelerini belediyemizin otobüsleriyle ücretsiz olarak yapıyoruz.
Evet.
Yine ilk defa, tarihinde ilk defa bayramlarda bütün halkımızı ücretsiz taşıyoruz. Rahatça gitsinler, bayramlaşsınlar, hasret gidersinler birbirleriyle diye.
Evet.
Bunları yapıyoruz. Ve Ramazan etkinlikleri ve biraz önce başta söylediğimiz e, festivalimizi her yıl düzenli olarak yapıyoruz. Bu son derece önemli yine. Sosyal sorumluluk projesi kapsamında yaptığımız bir projemiz var. Yine iki bin on yılında hayat bulan bu projemizi de çok önemsiyoruz. Kadınlar Üretimde projesi.
Evet.
Ee, Şebinkarahisar'ın bir e, dokuması var. İşte bu da buna benzer.
Evet.
E, Tamzara dokuması diye tabir ettiğimiz, keşke e, getirebilseydik. E, iki bin on yılında biz bu kapsamda bir proje hazırladık. Kadınlar Üretimde projesi.
Evet. Hı hı.
Burada amacımız şuydu: hem unutulmaya yüz tutmuş tamzara dokumasını gün yüzüne çıkarmak, hem de işsiz ev hanımlarımıza bir ücret sağlamaktı. Bu proje yetmiş tane e, ev hanımımızı kapsayan bir projeydi ve günlük çalıştık e, on ay süresince günlük sekiz euro hem ücret aldılar hem e, bir meslek edindiler. Ve